Minecraft'ta o şeyde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Neydi? O hayatta kalmada yaptığımız yerden. Ah. Evet. Şu an yükleniyor. Buradan devam edeceğiz. Ben maden falan yaptım. Ben böyle meşaleler falan yaptım arkadaşlar. Madene böyle bunlardan yaptım. Maden falan yazdım. Sonra madene böyle madende arkadaşlar bayağı bir böyle kömür var. Onlarla meşale yaptım. Bakın böyle aydınlattım buraları. Sonra arkadaşlar buraları falan kazdım en son. Burada falan bayağı yer var. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle çıkalım bir. İşte buradan işte bu taş kazmayla yaptık da arkadaşlar şimdi tahtamız var mı bizim? Var. Şimdi arkadaşlar bir tane çubuk yapalım. 4 tane geliyormuş. Meşale yapalım, alalım 16 tane. 23 tane meşalemiz oldu. Şimdi arkadaşlar madene bir inelim. Şöyle madene indik. Güzel. Bu kömürleri toplayalım arkadaşlar. Şimdi burada demir olsa çok güzel olacak da. Aa, bitti. Bitti ya. Bir tane buraya koyalım böyle. Şöyle şuraları kazalım, iyice derinleştirelim. Tamam. Bir tane meşale. Buradan çıkalım arkadaşlar. Hava karardı. Evet, hava kararıyor ve yağmur yağacak bence.
Bir şey yapacağım. Tamam. Tamamdır arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi iyice hava kararmamış da. Yağmur yağacak gibi. Aman. Orada da var. Onlardan alalım. Tamamdır. Buradan kazmayı devam sürdüreceğiz şimdi. Güzel. Şimdi arkadaşlar burayı genişleteceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi buraya doğru şimdi kazacağız. What? Arkadaşlar yaratıcı modundan buradan çıkmalıyız. Yaratıcı moduna geçip çıkacağım buradan. Çünkü arkadaşlar diğer türlü hiç buradan çıkılmaz. Şuradan çıkacağız da. Heh. Oha, o kadar derine mi gideceğiz? Burayı kapattım arkadaşlar. Daha kazmayacağız. Derine gitmişiz yeteri kadar. Hayatta kalmaya tekrar geçelim. Tamamdır. Çok yüksekten düştük arkadaşlar. Şimdi fazla yüksekten düştük. Ah! Bay bay.
Uyuyamıyoruz arkadaşlar ya. Yakında canavar var. Şimdi bu değil. Aynen burada burada. Ye ay. Tamam. Bu böyle. Tamam ya, tamam. Tamam. Yatak çok uzakta. Şuraları aydınlatalım ya. Arkadaşlar buraya bir yer yapacağım. Şimdi buraya bir sığınak gibi bir yer yapacağım. Çünkü şimdi arkadaşlar buraya zombiler çok geliyor. O yüzden arkadaşlar buradan böyle buraya kazacağız. Full buraya bir sığınak gibi bir yer yapacağız yani. Şimdilik Şöyle yapalım da. Buraya sonra bakacağız. Oh. Lan yemek kalmıyor. Ne yapacağız biz burada? Evet, bekliyoruz. Ortada kalmadı. Biraz bekliyoruz arkadaşlar. Hala bekliyoruz. Yemeğimiz bitti. Ya. Uyuyamıyoruz da. Hemen böyle bir şey yaptım arkadaşlar.
Çünkü diğer türlü arkadaşlar şey olmuyor. Gitmiyorlar. Ölün artık. Yes. Arkadaşlar şimdi bakın. Buradan eve gideceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3 blok. 1, 2, 3. İki tane blok da ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, buradan iki blok da. Şimdi evdeyiz. Evdeyiz. Yes. Fırını böyle koyalım. Sandık nerede? Sandığı böyle koyalım. Şimdi arkadaşlar, içine bunları koyacağız. Artık arkadaşlar madene de erişimimiz var. Madeni kapatacağım. Şu taşı alacağım. Bekleyin. Çubuğa ihtiyacımız var şimdi bizim. Ve aynı zamanda yemeğe de.
Nerede? Heh, koyun var orada. İnek alalım. İnekleri. Patlar şişe şişe arkadaşlar şimdi. Kapattık burayı. Hı. Arkadaşlar şimdi. Neyse. Evet arkadaşlar, şurada şöyle ben bunları tahtaya çevireceğim. Evet. Öldü. Şimdi öldü. Lan zehirlendik. Zehirlendik arkadaşlar. Ne zaman gider ki bu zehir? Bunları böyle taşları da şimdi alalım. Zehir geçmiş. Arkadaşlar şöyle.
Of, 11 11. Ya oğlum oraya değil. Oğlum. Tamam. Of. Arkadaşlar şöyle aynen. Bir tane bundan buraya koyuyoruz. Bundan 60. Evet kılıç. Hii, lan bizim zaten kılıcımız vardı ya. Olsun. O kırılırsa bundan kullanırız. Tamamdır. Sandığımıza koyalım. Maden azıcık madene gideceğiz. Arkadaşlar. Oha, oralar çok karanlık oğlum. Tamamdır. Buralar zaten bayağı derin ya. Efendim. Arkadaşlar burada videomuzu bitirelim. Yemeğe gidiyorum.